Record, tamam. Peki.
Ecrin, Ecrin bir şey soracakmış.
Evet Ecrin.
Biz e, dersteyken böyle soru çözüyoruz ya hocam.
Evet. Buyurun.
Onun için hocam siz ayrı e, ders başlatacaktınız.
He, aynen e, o e, link attık ya size, e, anket yaptırdık, inşallah onun planlamasını yapıyoruz. E, en yakın bir zamanda e, gruplarda paylaşırız. E, daha tam neticeyi alamadık.
Tamam.
E, konuşuyoruz. İnşallah e, neticeye bağladıktan sonra gruplarda paylaşacağız o konuyu. Sizi bilgilendiririz inşallah. Peki, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden Rabbimize hamdü senalar olsun. Ee, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun ashabına, bütün Müslümanlara e, salatü selam olsun. Ee, kıymetli kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geceniz hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Ee, kıymetli kardeşlerim, bugün bugünden itibaren inşallah Ramazan ayı boyunca her hafta Perşembe günlerinde ilmihal konuları üzerinde duracağız Ebuzer Hocam'la. Ee, ilmihal nedir peki? Onu şöyle bir e, vurguladıktan sonra sözü Ebuzer Hocam'a bırakacağım. E, ilim ve hal kelimelerinden e, ikisinin birleşiminden meydana geliyor. Durum bilgisi, yani hal ilmi. E, hal dediğimiz durum, vaziyet. E, hal ilmi. Peki bu ne demektir? E, bütün Müslümanların dini bilgi ve uygulama bakımından ihtiyaç duyduğu, bir bakıma Müslüman olmanın ve Müslümanların icaplarını yerine getirmenin ön şartı olan bilgiler. Yani biz dinimizi yaşayacağız. E, dinimizi nasıl yaşayacağız? E, neyle yaşayacağız? E, bunlar ilmihalın konusudur. E, eğer biz bu bilgileri bilmezsek dinimizi de rahat bir şekilde yaşamayacağız. E, Rabbimiz malumunuzdur. Bizleri e, kulluk için yaratmıştır. Bir ayet-i kerimede وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyuruyor Rabbimiz. E, ben e, insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye, kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Dolayısıyla biz kulluk edeceğiz ama nasıl kulluk edeceğiz? E, eğer bilgimiz yoksa, malumatımız yoksa, Peygamber Efendimizin sünnetinden haberdar değilsek e, kulluğumuzu da doğru dürüst yerine getiremeyeceğiz. Onun için e, her Müslümanın dinini yaşayabilecek derecede e, bilgi sahibi olması farzdır. İşte biz buna e, ne diyoruz? İlmihal e, bilgileri diyoruz. Ne var ilmihal bilgilerin içerisinde? İnanç var, inançla ilgili bilgiler var, ahlakla ilgili bilgiler var e, ve ibadetlerle ilgili bilgiler var. E, özellikle e, Ramazan ayında daha çok oruç, e, namaz e, başta olmak üzere e, bunlarla başlayacağız inşallah. Rabbimiz e, İnşallah e, hayırlısını versin. E, en güzel bir şekilde zamanımızı değerlendireceğiz ve e, kendimizi Ramazan'a hazır hale getireceğiz inşallah. E, ilim, amel e, çok önemlidir. E, ilim olmazsa amel olmuyor. Tabii ki ilim, amel olacak. Bunların yanında da niyet olacak. Niyet halis olacak, samimi olacak. Bunlar bir bütündür. E, birbirinden ayrılmayan parçalardır. E, bunları inşallah bir şeyler e, dinimizi yaşayabilecek derecede ilim öğreneceğiz e, ve e, amele dökeceğiz. E, İnşallah kendimizi bu şekilde e, hazırlamış olacağız. E, bugün e, oruç üzerinde duracağız. E, malumunuz Ramazan yaklaşıyor. E, Ramazan'a hazırlık yapmamız gerekiyor. E, nasıl ki maddi olarak işte temizliktir, e, alışveriş e, işidir vesaire yapıyorsak maddi olarak, manevi olarak da kendimizi Ramazan'a hazır etmemiz gerekiyor. Bir Müslüman öyle davranması icap ediyor. E, biz de inşallah hem bilgi birikimi olarak e, Ramazan oruç hakkında e, kendimizi bilgilendireceğiz, bilgi sahibi olacağız, nasıl e, oruç tutacağız, hangi niyetle oruç tutacağız, niçin oruç tutuyoruz, hangi şeyler orucu bozuyor. Bütün bu bilgilere sahip olmamız gerekiyor ki e, rahat bir şekilde ibadetimizi yerine getirmiş olalım. E, başladıktan sonra yolda kazalara sebep vermemek e, adına kendimizi yetiştirmemiz gerekiyor. Manevi olarak kendimizi Ramazan'a hazır hale getireceğiz İnşallah. Bu gece bunun üzerinde duracağız. Ebu Zer Hocam bu konuyla ilgili bizi aydınlatacaktır. Buyurunuz Ebu Zer Hocam.
Hocam kayıt kayda bastın mı hocam?
Evet, kayıttadır müdürüm.
Tamam.
Hocam benim arkadaşım varmış da onu alabilir misiniz derse?
Hocam bir de bir tane daha var da bizim sınıftan. Bekleme odasında.
Evet, alıyorum şu an onları. Peki. E, Buyurunuz Ebu Zer Hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ala nebihi ve Mustafa. Allahümme iftah bil hayır ve ahtim bil hayır. Rabbimiz bize tüm işlerimizi, hayırlı işlerimizi hayırla başlasın, hayırla sona erdirsin inşallah. Çok değerli sevgili gençler, bugün gerçekten bizler için çok önemli, çok güzel olan bir aydan bahsedeceğiz. Biz Müslümanların on bir ay beklemiş olduğu, hatta Rabbimizden bol bol dua ettiğimiz hele hele üç aylarda Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize bereketli, mübarek kıl ve bizi sağ salim rızan uğrunda Ramazan ayına ulaştır diye. Allah'a şükür bir adım kaldı. Önümüzdeki herhalde salı günüydü değil mi hocam? Salı günü Ramazan ayına erişmiş olacağız. on bir ayın sultanı.
Bizi dört gözle bekliyorduk. Rabbimiz hamdolsun bize bu günleri eriştirdi. İnşallah yine tam eriştirir, içine bizi girdirir bu ayın. Evet, Ramazan ayı Allahü Teala'nın müminlere büyük bir ihsanı. Çünkü Ramazan ayı Kur'an ayı, Kur'an'ın doğduğu ay, oruç ayı, iyilik ve güzellik ayı, tevbelerin ve duaların, hayır ve hasenatın kabul olunduğu bir mübarek ay. Alimler bu Ramazan kelimesini şey, Ramazan yakma, yakan demek. Nasıl yakıyor? Birincisi oruç, aç ve susuz kaldığımız için vücudumuzun biraz yanması. İkincisi orucun günahları yakması. Yani Ramazan ayına ulaşan bir insan Allah'ın istediği şekilde geçirirse annesinden doğmuş gibi pırıl pırıl olduğu, tüm günahların yandığı, yok olduğu bir ay. Onun için hani Recep ayı, Ekim ayı, Şaban ayı, sulama ayı, Ramazan ayı da biçme ayı, toplama ayı, maaşımızı, ücretimizi aldığımız ay. Onun için çok çok önemli. Evet, Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde, şimdi şunu da not olarak söyleyelim. Sevgili gençler, minik gençler, bazı şeyleri not alın. İnşallah önümüzdeki haftalarda, değil mi hocam, quiz denilen böyle bir şey yapacağız.
Bugün, bugün başlıyoruz. Hocam bugün de var. Oruç ile ilgili Ramazan ayı boyunca Kur'an, oruç, namazla ilgili quizler var.
Ha, bugün de var. Ha, o zaman bazı önemli püf noktalar not alın.
İnşallah.
Bunlardan inşallah çıkacak. Ee, aklımızda tutalım.
İnşallah.
İnşallah ödüllü bir şeyimiz olacak inşallah. Evet, Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde geçen Ramazan bizim bildiğimiz Hicri ayın dokuzuncu ayı. Hicri ayın. Mübarek aylar dediğimiz zaman Recep, Şaban, Ramazan diyorduk. Bu mübarek aylar yani yedinci, sekizinci, dokuzuncu. Ramazan dokuzuncu ay. Evet. Ramazan ayı gerçekten eşsiz faziletlerle dolu, çok şerefli bir ay. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor, e, kutsi bir hadis-i şerifte, özür dilerim. Diyor ki "Es-savme li ve ene eczi. Enteresan diyor. Oruç benim içindir ve onun sevabı da bana aittir diyor. Kimse bilemez, biçemez, paha biçemez. Yani biz şimdi şöyle bir oruç tuttuğumuz zaman, bir hayır hasenat, güzellik yaptığımız zaman Allahü Teala diyor bir dağ büyüklüğün kadar mı? Değil. İki mi? On mu? Yüz mü? Milyon mu? Değil. Allah katında, Allah şanına yakışır bir şekilde karşılığını vereceği, sevapları bol bol vereceği, günahlarımızın af olunacağı bir ay. Onun için çok çok önemli.
Ramazan ayı oruç tutan, ibadet ve taatta bulunan, hayır ve hasenat yapan, tevbe ve istiğfarda bulunan müminler için gerçekten rahmet, mağfiret, bağışlanma ayı. Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim ayıdır değerli gençler. Kur'an-ı Kerim kalplere nur, gönüllere şifa, müminlere rahmet ve bütün insanlığa hidayet olan Kur'an-ı Kerim bu ayda inmiştir. Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi, Kadir gecesi. Kur'an o zaman doğmuş. Ne? Semadan yeryüzüne inmeye başlıyor artık. Ayet ayet. Ve tabii ki Kur'an-ı Kerim inmeye başladığında Peygamberimizin de peygamberliği ilan ediliyor. Yani peygamber olduğu bugün. Peygamber oluyor, vahiy iniyor yani. Evet. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'le hemdem olacağız gençler. Çok basit, çok kolaydır. Gerçekten. Ben yetmiş yaşındaki bir amcaya bir haftada, üç günde öğrendi, bir haftada Kur'an-ı Kerim'e geçti. Yeter ki o azim herkes de olsun. Sizde daha fazla. Hele sizin veri alıcılarınız daha güçlü, kuvvetli olduğu için daha çabuk öğrenirsiniz. Ve çok kolaydır da. Çünkü mucize bir kitaptır. Onun için kolay ezberleniyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'den başka böyle ezberlenen, baştan sona ezberlenen bir kitap hemen hemen yok. Ve tüm dünyada, tüm ülkelerde binlerce, milyonlarca Allah'a şükür Kur'an'ı ezberleyen hafızlarımız var Allah'a şükür. Evet, Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık bir delili olan Kur'an-ı Kerim'in indiği ay, onun içinde çok değerlidir. Ramazan ayı oruç ayıdır değerli gençlerimiz. Allahü Teala buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler diyor, oruç sizden önceki gelip geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki oruç tutmak suretiyle kötülüklerden alıkonulursunuz, korunursunuz. Şimdi Ramazan ayı önümüzdeki hafta başlayacak değerli gençler. Tabii bunu ilmihal konularında da işleyeceğiz ama şurada şunu söyleyeyim.
Sağlıklı olan, sıhhatte olan, efendim sefere çıkmayan, yaşlı e, olmayan, zayıf olmayan insanlara Allahu Teala farz kılmış. Oruç tutacaksınız. Ha bizim artık seç, seçme hakkımız yok. Tutsam mı, tutmasam mı yok. Allah bir şeyi emretmişse, yasaklamışsa, yasak, yasaklamışsa kesinlikle yapmak ve yapmamak durumundayız Allah emrettiği için. Oruç da öyle. Ha hastaysak Allahu Teala müsaade etmiş. Sefere çıkacaksak müsaade etmiş. Buna benzer bir takım mazeretler varsa müsaade etmiş. Ama hiçbir mazeret yokken ya ben bugün tutmayayım biraz dinleneyim derse insan günaha girer. Ve bakınız Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor, bir kimse bile bile her sağlığı, sıhhati her şeyi yerindeyken ben bir gün oruç tutmasa dese, dese ki ben bu bir günün yerine diğer Ramazan ayını çıkar otuz günü üç yüz altmış beş gün yapsa bir sene. üç yüz otuz beş gün sadece bu bir gün için oruç tutacağım derse diyor, yine o günün sevabına erişemez. E dolayısıyla böyle bir mübarek, böyle bol bol sevapların ikram edildiği bir ay, bir gün boşa geçer mi? Elbette ki geçmez. Evet, şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bir müjdesi var bakınız. Aleyhisselam diyor ki Ramazan ayı girdiği zaman cennetin kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar da zincire vurulur diyor. Kim Ramazan ayını oruçla geçirir, güzel oruçla geçirirse o cennetin Reyyan kapısından buyur edilir diyor. Bakınız bu da da enteresan. Cennetin sekiz tane kapısı var. Allah'ın rahmetine. Cehennem de var ama onun da yedi tane. Bakınız rahmeti, mağfireti daha fazla. Cennetin sekiz kapısı var. Bir tanesi de Reyyan. Allah için oruç tutanlar o kapıdan girilecekmiş. Davet edilecekmiş. Evet. Cennet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının da kapandığı ve şeytanların da zincire vurulduğu bu ay müminler için gel oruç ayıdır. Bu sebeple Müslüman bu ayda gerçekten Müslümanım diyen Allah, Müslümanım demek zaten Allah'ım sana teslim oldum. Sen ne emredersen emret. Emrin başımın üstünde demektir. E, dolayısıyla orucunu tam tutan bir insan Allah'ın rahmetiyle, merhametiyle elbette ki baş başa kalacaktır. Rabbimiz bizleri de bu kullarından eylesin. Evet, Ramazan ayı rahmet, mağfiret ayıdır dedik.
Ramazan ayında ilahi rahmet ve mağfiretin zirveye ulaştığı, en doruk tepeye ulaştığı ve oluk oluk aktığı bir ay. Tabi kalbimizi ve bütün organlarımızı kötülüklerden kurtarmak ve ibadetlerle Cenab-ı Allah'ın sonsuz rahmet ve mağfiretine erişmek için bu ay kaçınılmaz bir fırsat, büyük fırsat. Ve bakınız Peygamberimizin bir müjdesi daha var. Kim faziletine inanarak ve karşılığını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa tüm geçmiş günahları bağışlanır. Ne güzel bir müjde değil mi? Bu müjde kaçar mı? Cennet. Evet, cennet kolay değil ama Allahu Teala da bize veren bazı şeyleri bahane kılıyor. Kulum ben seni seviyorum, cennetimi alacağım. Hadi bak ben sana bir şeyler gönderiyorum. Hani bu şuna benzer. Bazen bir yaramaz çocuklar annesini babasını üzer ya. Annesini babasını çok kızdırır. Annesi babası seni ben bir yakalarsam der ya. Ama anne baba öyle der ama içinden de içinden de e, pek yapmak istemez. En sonunda der ki ey evlat, eğer şunu yaparsan şu geçen günkü yapmış olduğun hatayı affedeceğim. Onu görmezden geleceğim der. Yani yavrusunu, çocuğunu bağışlamak için bir sebep bahane uydurur. Allahu Teala da biz kullarını bağışlamak için o kadar sebepler, bahaneler yaratmış ki kullarım kendine gel. Bak ben sana günahlarını yakacak bir ay gönderiyorum. Tertemiz olacak bir ay gönderiyorum. Hadi kendine gel, titre. Şöyle bir yeniden bir iman et ve bana doğru gel. Ben seni bağışlayacağım diyor. Yani Rabbimiz bizleri bağışlamak için öyle saymakla bitmiyor yani aslında. Saymakla bitmez. Enteresan nimetler bize vermiş, göndermiş yani. Ramazan ayına kavuşup da o ayı Allah'ın razı olacağı şekilde geçirenleri Rabbimiz af ve mağfiret edecek. Bunu kafamıza koyalım. O halde bakınız Ramazan ayının ilk on günü nedir biliyor musunuz? Rahmettir ilk on günü. Ortası ikinci onu mağfiret, bağışlanma ve son on günü de cehennem ateşinden kurtuluşa vesile olmadır. Elbette ki böyle bir ay iyi değerlendirmemiz lazım. Sevgili gençler, Ramazan ayı oruç insanı cennete götürür. Hani cennet kapılarının açılıp cehennem kapılarının kapandığı dedik ya biraz önce. Şeytanların zincire vurulduğu. Bakınız ben bir emniyet görevlisiyle bir görüştüm de dedim ya sizin işiniz gerçekten zor. Çok zor. Allah kolaylık versin, sabır versin. Nasıl dayanırsın, ne yapıyorsun? Ya hiç böyle rahatladığınız bir an yok mu? Var hocam var. Ramazan ayı geldi mi? Var ya biz de dinleniyoruz. Biz de rahatlıyoruz diyor.
Maşallah.
Ramazan ayında Allah'ın yani rahmeti, bereketi, huzuru, huşu iniyor yeryüzüne. Yağmur gibi iniyor. İnsanlarda bir rahatlama oluyor. Onun için bir takım azgın insanlar bile Ramazan ayı bir gelsin de kendime bir geleyim, bir tevbe edeyim der. Şöyle bir duraklar. Bir stop der. Önceki günahlarını, önceki kötülüklerini yapmamaya çalışır. Yani içinde gene var yani inanç, inancı. Kalbinde biraz var bir şeyler. Evet, oruç müminleri cennete götüren bir ibadet. Öyleyse oruçlarımızı her türlü noksanlıktan uzak tutarak tam bir samimiyetle tutmaya çalışacağız gençler. Ve iş tutalım ki bu büyük müjdeye nail olalım, kavuşalım inşallah. Ve oruç cehennemden korur. Peygamberimiz öyle diyor aleyhisselam. Oruç sağlam bir kalkandır diyor. Kalkan, tüm kötülüklere karşı koruyan bir kalkan. Cehennem ateşine karşı koruyan bir kalkan. O zaman bu kalkanı hepimiz almamız lazım. Ve oruçlunun duası kabuldür. Hele hele sizin gibi minik, kalbi saf, günahsız bir gençlerin duası öyle kabul ki. Hele şu anda ümmetin çok çok duaya muhtaç olduğu bir an. Hele hele şu salgın hastalık. E, diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, iftar anında kişi acıkmış, sofra kurulmuş, etrafına geçmiş, buram buram yemekler, o sırada iftarı bekliyor, ezanı bekliyor, akşam vaktini bekliyor. O sırada yapılan duaları Allah reddetmez. Evet, o zaman o zaman bize büyük bir fırsat daha. Bu salgın belasından kurtulmak için, günahlarımızdan affolunmamız için, ümmeti Muhammed'in kurtuluşa ermesi için, İslam düşmanlarının diyelim hidayete erişmesi için, erişmeyeceklerse kahru perişan olmalar için böyle bir dua edelim inşallah. Siz mutlaka dua edin. Sizin dualarınız inşallah kabul olunacaktır.
Evet, bir de Ramazan ayına ben fazla şey yapmayacağım. Şöyle bir özet mahiyetinde sundum. İnşallah önümüzdeki haftalarda bu e, Ramazan ayını nasıl geçirmemiz lazım? Efendim Ramazan'daki hikmetler nedir? Onlardan filan bahsedeceğiz inşallah. Ve hazırlanmamız lazım. Eğer var ise kötülüklerimiz, günahlarımız, gelin şimdiden bırakalım. Şu bir hafta o Ramazan ayına pırıl pırıl girelim. Ve birilerine karşı bir haksızlık yapmışsak, kul hakkını yemişsek, o Allah'ın affetmeyeceği bir şeydi ya. Bu Ramazan ayına girmeden önce onunla bir helallaşalım. Tevbe edelim. Rabbimizden af isteyelim. Ya Rabbi diyelim, bir daha böyle bir şekilde davranmayacağım diyelim. Ondan sonra pırıl pırıl tekrar o aya girelim ki Allah da o paklığımıza baksın, geçmiş tüm günahlarımızı bağışlasın inşallah. Rabbim bu güzel günlere tekrar tekrar eriştirsin inşallah. Ve bu ayları boş geçirenlerden eylemesin diyelim. Ben sözü Allah'a
Amin hocam.
Amin.
emanet olun diyorum. Ben hocama veriyorum sözü.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun Ebuzer Hocam. Ağzınıza sağlık. Evet Sadık, soru mu soruyorsun? Sesini de aç.
Evet hocam.
Buyurun.
Ramazan ayında bir niyet ettik oruç tutmaya ve bozduk diyelim ki dayanamadık, bozduk. Onun yerine altmış bir gün tutuyoruz ya. Ramazan ayında olmayan kendi gönlümüzden gelen bir orucu tuttuğumuzda bozarsak yine mi altmış bir gün tutacağız?
Buyurunuz Ebuzer Hocam.
Ben mi cevaplayayım?
Fark etmiyor.
Evet.
Evet, buyurun.
<laughs> Şimdi biraz şey yanlış anlamadıysak Ramazan ayın
<laughs> Zor, zor soru, zor, zor, zor soruları size bırakıyorum hocam. <laughs>
estağfurullah estağfurullah. Ramazan ayında bile bile oruç bozma. Öyle mi?
Hocam Ramazan ayında orucumuzu bozduğumuzda dayanamayıp su
Oydu herhalde, değil mi?
Yok, o onu onu biliyor.
içtiğimizde
Ben onu ben sorayım. Şey düze tam söyleyeyim. Ramazan ayında kefaret var diyor. Diğer zamanlarda da sünnet bir oruçta da kefaret var mı yok mu diyor.
Ha, diğer oruçlarda. Tamam.
Evet, aynen.
Kefaret denilen cezadır. Bu da Rabbimizin emrine karşı gelmekten dolayı sapasağlam bir insanın hiçbir mazereti yokken, seferiye çıkmamışken bile bile iste, isteyerek, isteyerek orucu bozma. Bunun karşılığında da ceza vardır. Bu Peygamber Efendimizin hayatında uygulanmıştır. Ha bu da iki aydır cezası.
İki ay. Yani altmış gün. Bir de o günün altmış bir derler ya, iki ay, bir de o günün yerine bozmanın kazası olacak altmış bir toplam cezası. Ha bir ay içerisinde iki sefer, üç sefer bile bile bozulduysa bir tane kefaret yeterli altmış gün. Bir de kaç gün oruç bozmuşsan onu ekleme yapacaksın. Üç gün yemişsen altmışın üzerine üç gün ekleyeceksin. İki gün bozmuşsan iki gün ekleyeceksin. Ama Ramazan ayı farz, farz olduğu için diğer aylarda, diğer mesela sünnet, pazartesi, perşembe veya Muharrem ayında veya diğer zamanlarda tuttuğumuz o biz fazladan diyoruz, nafile, kendi isteğimizle tuttuğumuz oruçlar bozulduysa ha o, o zaman kefaret yok orada. O da sadece bir gün. Hatta Peygamberimizin şöyle bir tavsiyesi var, bakınız. Evinize bir e, misafir geldi. Misafir geldi. Siz de misafire yemek hazırladınız. Ee, siz de ama pazartesi, perşembe günleri oruç tutuyorsunuz. Ben bugün tutayım dediniz, tuttunuz. E, sen misafirin, misafirin önüne yemeği koydun. Hadi buyur sen ye, ben yemeyeceğim, oruçluyum dese o misafirin aklına bin bir türlü şeyler gelir. Acaba bu yemeğe bir şey mi kattı? Niye böyle? Üzülür, o da yemez. Ha diyor ki Peygamberimiz, böyle bir durumda diyor, farz olan oruç değil ama bakın. Ve kefaret olan oruç da değil. Böyle bir durumda diyor, siz orucu bozun, misafirlik, misafirle birlikte yiyin, ama diyor o günün yerine bir gün tutun. Onu da sevindirmiş olun, daha büyük sevap da kazanmış olursun. Ve kefaret gençler, şunu bakın, kefaret özellikle erkekler, bakın ardı ardına tutulacak. Ya ben yirmi gün tuttum, e, bir iki gün dinleneyim, bir de ondan sonra devam edeyim. Yok. Öyle bir dinlenmeden sonra sıfırdan bir daha başlarsın. Yani ara vermeden altmış gün tutacaksın. O zaman Allah bize sağlık, sıhhat, afiyet vermişse, bir de biraz önceki söylemiş olduğum bir günün sevabını senenin her günü tutsan o günün sevabına erişemezsek böyle bir sevap kaçırılır mı? Kaçırılmaz değil mi?
Evet.
Evet.
Peki Allah razı olsun. Üç dakikamız var. Ee, şöyle şey yetmez bu zaman herhalde bize e, quiz için. E, kapatıp tekrar e, girmemiz gerekiyor. E, ben de bir iki şey ekleyeyim. E, biraz önce e, kıymetli hocam duadan bahsetti. Çocukların duasının kabul olduğu e, gerçekten de öyledir. Çünkü masum çocuklar masum günahsız oldukları için duaları kabul olunur.
E, size ödev veriyoruz. E, sizden e, şunu istiyoruz. Ramazan e, ayının e, sofra duasını ve iftar duasını e, sizden sizden istiyoruz.
Heh.
E, bir e, Ramazan gelmeden hem iftar duasını hem de bir, bir sofra duasını inşallah ezberliyoruz. E, sofrada e, siz yapıyorsunuz inşallah. Velilerinize de soracağız ve derslerde de size soracağım. E, sınav şeyde de quizlerde de e, ona benzer sorular gelecek. E, onun için özellikle e, dua yapmanızı istiyoruz. E, sofra duası, iftar duasını siz yapacaksınız ki çocukların duası makbuldur, kabul olsun inşallah. E, bunu e, size ödev olarak veriyoruz. İnşallah ezberliyoruz haftaya kadar.
Tevfik Hocam, Tevfik Hocam, güzel güzel bir konuya değindiniz.
Buyurun Ahmet Hocam.
Hatta şöyle de diyebiliriz.
Buyurun.
Güzel e, e, okuyup video kaydederse güzel olanları her gün yayınlarız.
Aynen.
Hem sosyal medyada hem öğrencilerimize göndeririz.
Çok güzel olur. Aynen.
Güzelce sofra duası yapan, iftar duası yapan onlara atarız.
İnşallah.
Çok güzel. Evet, müdürümüzde de bu sözü aldık. İnşallah e, duamızı hem ezberleyelim, hem e, dua yapıyoruz, hem sevap kazanıyoruz.